Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Türkiye'deki değil, kendimizdeki finansal altyapıdaki zekamı diyeyim, becerimi diyeyim, bunun noksanlığından bahsedeceğim bir şeylerden hakkında konuşacağım. Bir şeyler hakkında konuşacağım. Ama öncesinde bu bizim Instagram adresimiz. Buraya katılım sağlarsanız arkadaşlar, belirli bir büyüklüğe ulaştığımızda canlı yayınlar yapabiliriz karşılıklı. Daha da çok iletişim içerisinde olabiliriz. Daha aktif bir şekilde kullanmayı istiyorum. Hadi şimdi sohbetimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben normalde aynı zamanda bir işverenim arkadaşlar. Sizlere onu söyleyeyim. Şimdi ben kendi girişimim olan mağazaların birinde bir altyapı sistemine gittim arkadaşlar. Bakın, finansal zeka ile ilgili size nelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Burada kendinizle ilgili eksiklikleri görürseniz yorumlarda da paylaşın. Veya benle ilgili eksiklikleri de görürseniz yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Şimdi bizim en büyük sorunumuz ne? Güzel eğitim görmüş arkadaşlarımızın, yeni mezun olmuş arkadaşlarımızın piyasada iş bulamaması değil mi? Şimdi ben şöyle bir şey yaptım. Benim açtığım çok böyle nasıl diyeyim nezih bir yerde 6 yıllık bir mağaza var ve kendi kendine binlerce müşteri portföyü oluşturmuş bir mağaza var. Bakın mağaza diyorum. Şimdi arkadaşlar bu mağazada bir eleman alımı yaptım 3-4 ay önce. Ve bu eleman alımını yaparken ise ta geçtiğimiz yaz iş ilanı vermiştim. Çok başvuru oldu doğal olarak. Ve buradaki başvurularda sevgili arkadaşım böyle deneyimliler değil, yeni işe girişecek, yani yeni bir iş hayatına girecek insanları aldım. Burada diplomaya da bakmadım. Kendime ait çeşitli mülakatlar vardı arkadaşlar. Bu mülakatları kişilere yönelttim. Yüzlerce belki mülakat yaptım. Günde 5 kişiye, 6 kişiye, 7 kişiye, 8 kişiye ciddi bir oranda zaman ayıraraktan bir mülakat gerçekleştirdim. İçlerinde 3 tane alternatifim vardı. Bu 3 tane alternatifin birincisinde karar kıldım. Bu da hani gene böyle saygın bir üniversitelerin, saygın bir üniversite bitirmiş, hani bilgi ve bilgi yönünden bir eksiği olmayan, kişisel becerileri de benim yaptığım mülakata göre üst düzey bir arkadaşımızdı sevgili arkadaşlar. Şimdi ben burada ilk başta projelerimi anlattım iş teklifi yaparken. Bu projelerimin içinde artık mağazamız ortalama 6 yıllık bir mağaza, oturmuş bir mağaza ve bu mağazanın büyüme zamanı geldi.
Yine aynı lokasyonda İstanbul'da hani iyi derecek semtlerde şubeleşmeye gideceğiz. Bu şubeleşme neticesinde ise işe aldığım kişi, yani sen bu şubenin başına geçeceksin. Yani yeni açılan bir şube olacak. Oranın başına geçeceksin. Orada sana kısmi bir takım ortaklık vereceğim. Artık öyle söyleyeyim sana. Bakın bu ortaklığa gelmeden önce de yeni o şu anki işe başladığı süreçteki durumlarından da bahsedeceğim size. Neyse, akabinde diğer yeni açılacak şubelere, ki bunlar çok kısa sürede olacak çünkü arkadaşlar. Yeni açılacak olan şubelere de koordinasyon görevinde bulunacaksın. Kendi ekibin olacak. Ve bu şekilde bir yönetimsel pozisyonun içerisinde olacaksın. Yani şu hayatta iş başvurusu yapıp kaç yaşında olursan ol, iş başvurusu yapıp gelemeyeceğin, dayın olmadan, amcan olmadan, teyzen olmadan, <laughs> yengen olmadan, halan olmadan, baban olmadan <laughs> diyeyim sana, abin olmadan geleceğin pozisyonları açacağım sana diye anlattım güzelce. Tamam, normalde başladık. Başladığımızda koşullarını da iyi tuttum. Dedim ki bakın koşullarında şu an ilk aşamasında daha yeni başlamışsın sektöre. Ben seni burada eğiteceğim. Asgari ücretin bir miktar üzerinde maaş. Daha sonrasında yine yan ödenekleri olacak tabii ki. Akabinde senin enflasyona dayalı bir sistemin olacak. Hani bizim ülkede maaşlar yılda veya 6 ayda bir arttığı için belirli pozisyonlarda enflasyonun altında kalmasın diye enflasyon bazlı mağazanın cirosu da artarsa buradan da maaşına destek oranı sağlayacağım diye bir şey verdim ki bu o destek oranında şu ankinin bile üzerinde bir maaşa kavuşuyor oluyor arkadaşlar. Bunun da haricinde kendi bireysel performansına göre senin mağazada elde ettiğin satış potansiyelini iyi edemesen bile gelen müşterideki yaptığın ciro bazlı kademeli bir şekilde bir kazanç sistemi sundum. Yani bakın şu anda ben sektör adı vermiyorum ama bu bizim içinde bulunduğumuz sektörde dünyanın en iyi markasını sattığımız, herkesin bildiği bir markayı sattığımız ve sadece o isme gelenlere satış yapabildiğin bir pozisyon. Ve o markayı kullanan binlerce hastan telefonla arayıp onları çağırabileceğin tipte çok güzel bir potansiyel var elinde. Neyse, anlaştık ettik. Tamam, okey, işe başladı. Normalde bizim sektörde İlk 6 ay herhangi bir böyle bir satışa kanalize olamıyor. Ama benim seçtiğim bu arkadaşımız başarılı bir arkadaştı. Pozisyonel gereği olarak da şirket satışlarının ortalama %10 ila %13 arasında ikinci, üçüncü aydan itibaren başarı elde etmeye başladı. Şimdi burada aldığı kazanç da yükselecek. Öyle söyleyeyim buna oran olarak. Şimdi bu arkadaşımız biliyorsunuz benim babam vefat etti. Şubat'ın sonlarına doğru. Burada zaten bu arkadaşımız tek çalışan değil. Tabii ki orada başka çalışan arkadaşlarımız da var. Geldi bana dedi ki ben oraya birkaç günlüğüne gittiğimde dedi işte piyasaya göre benim maaşım düşük kaldı. Bakın beni vuracağı en son yer, piyasada onun kadar maaş alan <laughs> biri yok. <laughs> Dedim. Şimdi zam yaptırmak istiyor. Ya dedi ben dedi bilmiyorum dedi. Sanki dedi buradaki bütün işleri ben yapıyorum dedi. Bütün işleri sen mi yapıyorsun dedim. Evet dedi. Ben dedi biraz daha fazla zam istiyorum dedi. Evet dedim. Sonra diyeceğim bir şey var mı? Daha sonrasında ben olumsuz yaklaşınca da işten ayrılmayı düşünüyorum dedi. Burada benim şey yaptım, sen neden işten ayrılmak istiyorsun? Bak benim seninle ilgili projelerim var, gel sana şöyle bir zam yapayım demeyi düşünüyordu. Ya kardeşim sen zaten şimdi senin çalıştığın sektörde 4 yıllık elemanlar, 3 yıllık elemanlar bile 10.000 TL maaş alamazken sen bunun çok üzerinde bir kazanç elde ediyorsun. Ve mağazada sana herhangi bir mobbing uygulayan bir faktör yok. Sana her hafta memnun musun, memnun değil misin diye soran bir yapı var orada. <laughs> Doğru değil mi? İzin istediğin zamanlarda izin aldığın, 2 gün, 3 gün izin aldığın her ay bu ortamda. Yani burada aldığında da gık demedik. Kimse bir şey yapmadı. Şimdi böyle bir sistem üzerinde <laughs> çalışırken yani 3 ay çalışmışsın. Bu şekilde gelmen yanlış bir pozisyon. Senin şunları düşünmen gerekiyor orada. Ya ben şimdi %10'unu almışım bu mağazadaki satışın. Ben burada %20'sini nasıl alırım? %30'unu nasıl alırım? %40'ını nasıl alırım? %50'sini nasıl alırım? Ki bunları aldığımda benim maaşım örnek veriyorum. Şimdi 15.000 ise 20'ye çıkacak, 30'a çıkacak, 40'a çıkacak şeklinde yorumlayabilir bir pozisyon durumuna olacaksın. Bakın mağazanın satışları artmasa bile kendi içerisindeki satış portföyünü ele geçirdiğinde çok yüksek oranda kazançlar elde edebileceğin bir sistem var. Akabinde zaten kendisi de biliyor ne kadar zor mülakatlardan geçtiğini.
Benim de ortalama bir yıl içerisindeki bir hamlem var. Hani bu bir yıllığa göre zeka oranı yüksek bir personel seçtim. Hemen seni diğer tarafa kanalize edeceğim. Ve bu sefer zaten çok daha farklı şeylerden konuşuyor olacağız. Bu sefer sen yönetimsel pozisyonda duracaksın <laughs> işin, sektörün. Bakın bu dediğim arkadaşımız staj yapmış sadece. Başka herhangi bir diplomasını almış, güzel bir üniversiteden staj yapmış, benim mülakatımdan geçmiş bir insan. Böyle başka bir orada burada çalışmış bir vesaire durumu da yok. Bunları hesap edeceğine, yani ben orada 1000 lira daha fazla tamam veriyorum deseydim okey kadın ya ben zaten parasında değilim. Ben bir önceki ay bu personellere biner lira Boyner'den hediye çeki dağıttım sebepsiz yere. Öyle söyleyeyim size yani. Yani ben insanları kesinlikle ezdirmem. Zaten ezdirmemek için ikili bir sistem oluşturmuşum orada. Enflasyon artarsa senin de kazancın artacak ki kendi bireysel prim sisteminin dışında diye onları düşünmüşüm. İş yerinde herkes liyakatli kişiler. Herhangi bir şey yok. Çıkıp benim önüme bunu dedi. Ben de tamam dedim, güle güle. Daha sonrasında bunu konuştuktan sonra da kendisine bahsettiğim şekilde yeni bir personel arayışına geçtim. Yeni bir personel arayışına geçtiğimde de dedim artık Türkiye'de bir altyapısal sistem kurulmaz. Kurulmuyor yani arkadaşlar. Var olan sistemle kendi finansal zekamızla zaten buralara gelmişiz. Bu sistemi gene kendi finansal zekamızla yürütmek. Gittim anlaştığım kişi de başarılı bir arkadaşımız, son derece presentable ama skora koşan. Direkt böyle skora katkı sağlayan bir arkadaşımız, tecrübeli bir arkadaşımızla anlaşmaya vardım. Yarın bir gün büyüme gerektiren pozisyonlarda da artık biraz daha bu arkadaşımız yeterli olduğunu görürsem bu arkadaşımızla devam ederim. Ama bu arkadaşımızın da haricinde yine bir müdür pozisyonda, müdür yardımcısı pozisyonda çalışmış farklı bir insan var ise bununla ilgili de işe alım yaparım diye aynı devre sürdürürüm diye düşündüm arkadaşlar. Yani biraz da böyle hani şunu gördüm ben bir takım bir şeylere böyle nasıl söyleyebilirim, isyan ediyoruz sürekli olarak. Ama isyan etmenin de ötesinde bir takım bir şeyler elinizde varsa bile önünüze gelecek olan fırsatları değerlendirme konusunda da pozisyon yaşıyoruz. Hemen ben mesela bugün birisi 10.000 lira alsa 10.000 lira güzel. 15.000 lira alsa 15.000 de güzel. 2 ay sonra yetersiz kalıyor, 20 istiyor. 20 versen 25 istiyor. 25 versen 30 istiyor. Abi böyle bir şey olmaz.
Yani senin zaten o anda belirli bir kapasiten var. Daha yeni başlamışsın. Sen bu kapasite oranı arttırdığında benim karşıma zaten maaşımı arttır diye gelmeyeceksin. Sen maaşının 3-4 katı kadar kazançsal sistem elde edeceksin. Benim zaten kriterimde kesinlikle şu yoktur. Yani ben orada şey yapayım olayı yoktur yani. Bütün her şey bana kalsın değil. Oradaki sistemde herkesi mutlu tutarsak oradaki sistem üzerinde herkes zaten sana kazandırıyor tipinde bir oluşum oluşturmuşum ben. Bu maalesef böyle güzel bir şeyleri, hani böyle güzel üniversitelerden, böyle güzel eğitimler alan kişiler dahi düşünemiyorsa zaten diğer mülakat yaptığım arkadaşlarımız da düşünme durumunun 3 aşağı 5 yukarı aynı olacağını tahmin ediyordum. Mevcut düzenle kendi başına belli bir başarı düzeyi elde etmiş tecrübeli insanlarla yola devam etmek şeklinde tekrardan o yolumuzu değiştirdik arkadaşlar. Şimdi kendi finansal sistemimizde de böyle. Kendinize bir altyapı kurun. Ben o yüzden dolayı diyorum. Bugün zengin olmak, ben çok basit diyorum ama zengin olmak bana basit arkadaşlar. Hani neden? Çünkü ben bu olayın mesela nereye evrileceğini, evrildiğinde ne gibi pozisyonel durumlar yaşanacağını zaten görmüşüm, geçirmişim. Bir nevi kısmi olarak da çözmüşüm. Buna göre pozisyon değiştiriyorum ve o dönemde herkes ah ah vah vah derken para bize akıyor. Veya ben bir şeyi 10 liradan aldıysam o zaman da o 100 liraya çıktıysa ben 10 liradan almışım. Benim param 100 liraya çıkmış. Sen bana diyorsun 110 liradan alınırım, 100 liradan alınırım. Alsam bile 120 olacak, sen 10 lira kazanacaksın. <laughs> Yani bu sebepten dolayı her zaman düşüncelerinizi bugüne ve yarına entegreli değil, bir sonraki döneme entegreli olarak kanalize edin. Benim bu konuyla ilgili anlatmak istediğim şeyler bunlar. Umarım size güzel şeyler aktarabilmişimdir. Hepiniz arkadaşım, hepiniz dostumsunuz. Görüşmek üzere.